Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Bugün ben ve benim gibi YouTuber arkadaşlarımla ortak yaptığımız güzelliğe dair 10 ipucu videosuyla karşınızdayım. Bu ortak bir video olacak. Diğer arkadaşlarımın videolarının linklerini aşağıya bırakacağım. Onlar da harika tüyolar verecekler sizlere. Dilerseniz hemen başlayalım. Eyeliner'ınız bitiyor ya da yavaş yavaş kurumaya başladıysa kullanmadan 10 dakika öncesinde eyeliner'ınızı buzluğa koyarsanız eyeliner'ınızda mükemmel sonuçlar alacaksınız. İstenmeyen tüylerinizden kurtulurken, yani tıraş ederken duş jeli, tıraş küpü ya da şampuanınız yoksa vücut losyonlarından yardım alabilirsiniz. Bu hem uygulamayı kolaylaştıracak hem de cildinizin tahriş olmasına engel olacaktır. Eğer akneli bir cilde sahipseniz ve sivilce probleminiz varsa sabahları yüzünüzü soğuk suyla yıkarak ve buzla masaj yaparak bu sorununuzdan birkaç hafta içinde kurtulabilirsiniz. Şehir dışındasınız ya da evinizde vakit geçirmediniz ya da tatile çıktınız fakat yanınızda makyaj temizleyiciniz yok. Vücut losyonlarını makyaj temizleyici olarak kullanabilirsiniz. Ve sonbahar geliyor. Dudaklarımız kuruyup çatlamaya başlayacak. Eğer gece yatmadan önce diş fırçanızın arka tarafıyla ya da hafifçe fırçanızla dudaklarınızı fırçalayıp vazelin ya da yoğun nemlendirici kremler kullanırsanız dudaklarınız daha sağlıklı, daha nemli ve daha bakımlı görünecektir. İçmekten vazgeçemediğimiz kahvenin biliyorsunuz ki birçok faydası var. Siyah leke, siyah noktalar, akne, hatta selülit tedavisinde faydalı olduğunu biliyor musunuz? Düzenli içtiğiniz kahveleri selülit tedavisinde kullanabilirsiniz. Ya da kahvenizden kalan telvelerle yüzünüzde peeling uygulayabilirsiniz. Makyaj fırçalarınızı temizlerken el dezenfektanından yardım alabileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, artık marketlerde de rahatlıkla bulabildiğimiz ve fiyatı çok ekonomik olan el dezenfektanlarını makyaj fırçalarınızı temizlemekte kullanabilirsiniz. Açıkçası ben bu yöntemi çok sık kullanıyorum. Yorgunluktan ya da uykusuzluktan şişmiş olan göz ve göz altlarınız için içtiğiniz yeşil çaydan birkaç damla pamuğunuza damlatın ve damlattığınız yeşil çayı birkaç dakika gözlerinizde bekletin. Şişliklerin indiğini göreceksiniz. Ojelerinizi kurutmak için spreyiniz ya da kurutmak için herhangi bir elinizi soktuğunuz lambanız yoksa buzlu sudan yardım alabilirsiniz. Unutmayın, suyun içindeki buzlar ne kadar çoksa ojeniz de o kadar çabuk kuruyacaktır. Daha düzgün duran, düzleştirdiğinizde de daha parlak, şekli bozulmayan saçlar istiyorsanız saç fırçanızın üzerine biraz sıkacağınız saç spreyi işinizi halledecektir.